Annem merhabalar diliyorum.
Merhaba yavrum, iyi günler diliyorum.
İyi günler anneciğim.
Ya
Ekonomiyi soruyorum ama nasıl değerlendiriyorsun ekonomiyi?
ben ekonomimiz hiç iyi değil. Biz artık ki ben yetmiş yaşındayım.
Allah uzun ömür versin.
Kredi kullandım. Bir iş yaptım, iflas ettim. Şimdi bankalar tüm aylıklarımızı aldı. on senedir ben aylık alamıyorum. Ve benim üzerime bir para gelmiyor. Ben Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Ne olur yetmiş yaşındakine bankalar krediyi veriyor. Evimizi, işimizi bütün aldılar elimizde. Ne olacak sonumuz? Aç kaldık yavrum. Bir ah annen ahı kalmaz dünyaya. Ben Sayın Cumhurbaşkanıma seslerim. Anneleri eşleri öldürüyor. Eşler kadınları öldürüyor. Asla idam yok. Onları elli metre kuyuya atsınlar canlı canlı eşler. Oğlumu öldü. Sen de o karanlıkta neyi görüyorsun desin. Böyle bir yasa niye çıkarmıyorlar? Önüne gelen eşleri öldürüyor. Önüne gelen anlaşamıyorsun. Ayrıl git yavrum. Senin işin aydınlık olsun. Ama bunun canını sen vermedin alıyorsun Erdoğan olup da. Ama devletim ayaklarınızı milletvekilleri beş yüz altı tane hani ki hiçbirinizi tanımıyoruz. Nasıl oy gelip alıyoruz? Acaba helal mı bu oylar size? Çıkın benim karşıma milletvekilleri. Cumhurbaşkanı ayağın altını öpüyorum. Bu olaya el atın. Eşler öldürmesin eşlerini. Ama şu yokluğu kaldırın, yetmiş yaşında altmış yaşında kredi bankalar veriyor. Ödemeyince aylık gidiyor. yetmiş yaşında ne yapabilirim? Yürüyemiyorum böyle. Aç kalıyorum. Devlete ben nasıl beddua etmeyeyim o zaman bankalara?
Nasıl düzelir annem? Neden bu duruma geldik? Nasıl düzelir?
Ben bunu Cumhurbaşkanımıza sen milletvekilleri aldığınız aylıklar helal olsun. Hep gezip tozup yiyorsunuz. Acaba bu il insanoğlunu ayaktan başla, baştan değil. İl fakir halkın içine gir. Yokluğa gir, bak neler oldu.
Siyaset koptu mu?
Evet bitti. Ne siyaseti yavrum? Herkes kendi kapısını açışını düşünüyor. Açılmayan kapıları açan yok ki yavrum. Vallahi biz bunu bilir, bunu söyleriz. Bir annenin ahı dünyayı yıkar yavrum sabah ezanlarında. Etsin ki dünya Türkiye ahımızı almasın.
Ahını kime ediyorsun annem?
Ha, ne, kim etmeyeyim ki? Aç kalıyoruz yavrum, aç kalıyoruz. Utanıyoruz söyleyeyim. Utanıyoruz yavrum.
Peki annem sence bir değişim olmalı mı? Yok.
İnşallah Allah bak doğudan, batıdan, güneyden, kuzeyden, karada, denizde askerime, devletime, milletime, orduma hainlik yapan Allah fırsat vermesin. Ben Allah'tan o dileği diliyorum. Ama devletimiz halkın içine girsin milletvekilleri. Bütün oturuyorsunuz, aylık alıyorsunuz. Ama bu halk ne oldu? Ben İstanbul vatanıma hasret kaldım. Yabancı dolu, yabancı dolu. Ben gördüm İstanbul'umu, ağladım. Benim yurdum vatanıma hasret kaldım.
Bizim anne diyorlar açlık da yok diyorlar. Onlar da gelenler de kardeşlerimiz diyorlar. Yabancı olup.
Yavrum kardeşimiz olsun, komşumuz. Bugün benim komşum da yokken ben de varken ben insan değilim. Tabii ki komşuma el atacağım. Ama gelen komşu da beni yıkıyor. Gelen komşu beni yıkıyor. Benim askerim binlerce şehit gidiyor. Bugün Suriyeli'nin gençleri geziyor. Suriyeli'nin genci niçin gitmiyor vatanına savaşa? Niçin gitmiyor soruyorum. Ama gezip yiyip içip tozup geziyorlar. Sayın Cumhurbaşkanım ben istiyorum seninle karşılıklı konuşayım. Koy beni idam edin. Razıyım ben idamıma.
Ne sorardın anne karşında
Ben söyleyeceğim. Üç tane sorun var Cumhurbaşkanı. Ben ona soracağım. Bir A kardeşi olur.
Nedir annem? Bize de bize de paylaşır mısın?
Onu ona soracağım yavrum. Onu ona.
Peki bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanırdın?
Hayır, şu an hiç kimseye kullanamayacağım. Ben bir vatandaş olarak zaten yaşıyorum. yetmiş yaşında ezildim gittim. Kime vereyim? Kime helal olacak oyum? Oyları alıyorsunuz, helal mıdır? Milyonlarca insan yok oldu. Milyonlarca yavrum. Benim duam askerime, polisime, devletime, milletime. Ben bunu bilir, bunu söylerim. Allah'a emanet olun.
Sen de anneciğim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim ben de.
Çok teşekkür ederim.
Abi merhabalar. Ekonomiyi soracağım ama ekonomiden memnun musunuz?
Vallahi ekonomiyi soracaksın da biz ekonomiye uyamıyoruz.
Niye uyamıyoruz abicim?
Alıyor, bankadan alıyoruz, eve geliyoruz. Burada görüyoruz, burada gidiyor.
<laughs> Nasıl düzelir abicim sence bu durum?
Bence düzelmez. Niye düzelmez? He?
Niye abi?
Ekmek, halk ekmeği iki liraydı.
üç lira oldu.
yirmi dört saatte üç lira oldu. Hiçbir tepki var mı?
Abi normal ekmek de beş lira.
Birdenbire yapması bence
Birdenbire değil abi ya, halk ekmekte de. Halk ekmek bayağı uzun zamandır iki liraydı.
çok be. Çok oldu, çok oldu. iki liraydı evet. iki buçuk normal. Bir garibanın bir o ucuzu var. Bırakın o kalsın.
Peki abi mevcut iktidar bu durumları düzeltir mi sence, yoksa bir değişim olmalı mı?
Değişim de olsa aynı, aynı ortam olacak.
Niye aynı ortam olur sence?
Değişmez. Hep koltuk kavgası. Başka bir şey yok. Halktan yana hiçbir şey yok.
Peki bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanırdın abi?
Benim gördüğüm kadarıyla. Çerez alamıyoruz. Niye alamıyoruz? iki yüz milyon. Eskiden yirmi üç liraydı alıyorduk. Şimdi alamıyoruz. Gelsin bize çerez alsın koltuk kavgası yapacağına.
Hayat pahalı.
Kağıt dağıtıyorlar hep. Erzak yapın koyun. Kağıtlar çöpe gidiyor. Lütfen.
Bugün abicim bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanmayı tercih ederdin?
Vallahi ben her zaman işte taraftar değilim. Kimseyi de kötülemem. Tayyip'ten yana.
Neden Tayyip Erdoğan? Şikayetlerin de var.
Allah razı olsun. Hiçbir şikayeti yok. Hastanelerimizi uygun vaziyete getirdi. Ben bir ameliyat oldum. Sayesinde beş kuruş vermeden çıktım. Benim halkımı dışarı çıkarmayacaksın dedi, parasız dedi. Ve çıkarmadı.
Şimdi de şimdi de e, randevu alamıyoruz diyorlar abi.
Randevu alamıyoruz çünkü neden? Burnu ağrıyan gidiyor. Burnu ağrıyan gidiyor. Ya gitmeyin. Kendiniz tedavi. Biraz da biz doktor olalım kendimiz. Bilmiyorum, bu kadar.
Peki abim, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kardeşim merhaba.
Merhabalar.
Ekonomiyi soracağım ama ekonomiden memnun musun?
Ekonomiden memnun değiliz. Çünkü annem babam emekli. Geçinemiyoruz. Kira veriyoruz, dünyanın parası, faturalar dünyanın parası. Geçinemiyoruz.
Nasıl düzelir bu durumlar sence?
Bir, üretim ekonomisine geçmemiz lazım. Çünkü devletin inşaat yapmaktan başka bir şey bildiği yok. Devletin yatırım yapması lazım. Bir, inşaat sektörünü artık bırakıp tarım, teknoloji ve Ar-Ge çalışmaları yapmaları lazım. Bu süreçte aynı değişebilir, yani başka değişemez.
Mevcut iktidar bu durumları düzeltebilir mi sence?
Hiçbir şey, yirmi yıldır iktidarlar ne deriz? Ne düzelttiler? yirmi yıl önce iki bin iki yılında iktidara geldiklerinde ne dediler? Enflasyon düşüreceğiz dediler. Yolsuzluğu bitireceğiz dediler. Tam tersi daha da fazla arttı. Bunların hani kan değişimi lazım, taze kan lazım Türkiye'ye.
Taze kan dedin ama bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanırdın?
İYİ Parti'ye veririm.
Neden İYİ Parti?
Çünkü İYİ Parti Türkiye'ye gelecek vaat ediyor. Meral Akşener hanımefendi sekiz ay İçişleri Bakanlığı yaptı bu ülkede. Ve yaptığı projeler, çalıştığı insanlar çok kaliteli insanlar. Mesela Doktor Bilge Yılmaz, Ekonomiden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı, Koray Aydın gibi insan, Müsavat Dervişoğlu gibi insanlar. Çok kaliteli insanlar İYİ Parti'de çalışan insanlar. Çok da tanıdığımız var İYİ Parti'de. Gayet de çok sevdiğim bir kendisi. Sayın Meral Akşener çok sevdiğim bir insandır. Çok dürüsttür. Hani şöyle söyleyeyim, çoğu erkeğin yapamadığını Meral Akşener yapıyor. Cesaretli kadındır, dürüst kadındır. O yüzden seviyorum.
Ekonomiyi soracağım ama ekonomiden memnun musunuz?
Ya arkadaşım şu ha, şeyde kim memnun olabilir?
Var abi memnun olanlar.
Hangi T V arkadaşım?
Medyali YouTube abi.
Ha.
Ama var, memnun olanlar da çıkıyor.
Ya bir hakikat var, ona bir yani gizlemeye gerek yok.
Bu hakikat nedir abi? Sana sorayım.
Ya bu hakikat, bakın biz, bizi aldatıyorlar hemşerim. Bu hakikat yapısal bir sorun, Türkiye'nin sorunu. Tamam mı? Tayyip Erdoğan restorasyonu yaptı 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 bitti işte, tozladı. Artık yapısal sorun.
Nasıl düzelecek peki abi bu durumlar, bu ekonomik yapı?
Ekonomik yapıyı ancak gökten şeyler gelirse düzeltir. Tamam mı?
Fetva da verildi.
Abi ben de öyle demiyorum, bak bir şey diyorum. Yapı bozuk diyorum hemşerim. Türkiye'nin yapısı ilk düğme yanlış vurulmuş. Tamam mı? Tayyip Erdoğan ameliyat gerekir bu ülkeye dedi. Hasta ameliyat istiyor, ameliyatlık dedi.
Oldu mu ameliyat?
Onlar dediler ki yok işte dedi, müesses nizam diyor ki sen ameliyat etme hemşerim, ağrı kesici ver hastaya. Ağrı kesici verdi. Öncesinde ağrı kesici de veremiyorlardı. Ağrılar çok şiddetleniyordu. Belki istemediğiniz cevaplar veriyorum size de.
Yok abi neyse de senin fikirlerin onlar.
Evet evet sen sen istemiyorsun.
Ben hiç...
Belli anlıyorum.
Ben niye anlamayayım abi? Bak sana mikrofon tutuyorum.
Sen muhalif bir sen sen muhalif bir şeysin, anladın?
E muhalif olsam şu anda senden mikrofonu çekerdim. Mikrofonu da tutuyorum. Hala diyorsun ki bana muhalifsin.
Ya yapma, ismin ne sen muhalifsin arkadaşım Sercan.
Sercan.
Yani sorduğun sorulardan bile ben anladım.
Ne anladın abi?
Olabilirsin. Hayır hayır.
Ekonomi iyi mi kötü mü diyorum sana. Ne anlayabilirsin ki?
Bir şey diyeyim. Muhalif olma doğal hakkın var. Biz ha tabii tabii.
Tabii ki de var.
Bizim en tabii en büyük sıkıntımız ne biliyor musun bizim?
Senin de var abi.
Bizi zihinsel olarak parçalamışlar. Tamam kap.
Bence biz zihinsel olarak bazı şeylere tutuğuz.
Efendim?
Zihinsel olarak bazı şeylere tutuğuz bence. Az önce senin yaptığın gibi mesela abi.
Ne gibi?
Sana söz veriyorum. Diyorum ki memnun musun değil misin? Söylüyorum.
Ha.
Mikrofonu da çekmiyorum. Sen bana diyorsun ki istemediğin cevapları veriyorum. Ben diyorum ki senin fikrindir diyorum. Tabii ki de bunları da verebilirsin. Ama sen de diyorsun ki sabit bir fikre devam ediyorsun abi. Şimdi burada sabit olan kim?
Ben sabit fikirli mi oldum şimdi?
Bence sen oldun abi.
İşte yani burada ya, e, isabet etmedin. Neyse gel gel.
Niye isabet etmeyeyim abi?
Ben sabit fikirli değilim.
Ben soruyorum sana, sen istediğin cevabı verebilirsin. Kimse sana müdahale de etmiyor ama sabit olduğun için diyorsun ki sen muhalifsin.
Şimdi
Şimdi ekonomi iyi mi kötü mü olunca muhalif mi oluyor?
ismin ne arkadaşım?
Onu sorayım abi.
Ne?
Ekonomi iyi mi kötü mü deyince muhalif mi oluyor?
Ben oradan demedim ki sana.
Ee ne dedin abi başta?
Sana sorduğun ikinci sorudan, üçüncü sorudan anladım ben diyorum. Yanlış, yani bunu söylememde niye alınıyorsun ki?
Ben alınmıyorum abi, muhalifsin diyorsun ya. Ben de diyorum ki sana öyle değil.
Peki şunu mu diyorsun? AK Parti taraftarıyım diyorsun.
Efendim?
AK Partili miyim diyorsun.
Ben mi?
Ha. Ve bitti canım.
Değilim tabii ki de.
Niye alındın?
E niye?
Bak ben şey isabet etmişim. Alınıyorsun.
İsabet mi?
Evet.
E illa AK Parti'yi tutacağım zaman mı şey oluyor?
Arkadaşım bak muhalifsin dedim ya.
Ekmek Partisi nedir bilir misin abi?
Efendim? Öyle bir parti yok ya.
Ekmek Partisi'ni bilir misin? Ha?
Yok öyle bir yok öyle bir şey.
Yeni kuruldu abi. Niye?
Yok.
Herkes ekmeğinin peşinde değil mi?
Müsaade, müsaade etsem gidebilir miyim?
Tabii ki de abicim, ne demek?
Güzelim bak ben bir şeyler diyorum. Sen olayı şey ediyorsun, manipüle ediyorsun.
Ne gibi manipüle?
Ben diyorum ki zihinsel olarak bizi karpuzu gibi yarmışlar, ikiye bölmüşler.
Nedir o zihinsel?
Tamam, zihinsel parçalanmış, bölünmüşüz.
İşte nedir onu söyle. Kim parçaladı, nasıl parçaladı?
Müsaade eder misin? Sakin ol, cevap vereceğim bak.
Ben sakinim abi. <laughs>
İsmini soruyorum, vermiyorsun bak ismini.
Sercan dedim abi.
Sercan, ha.
Sen de bana öyle hitap ettin.
Sercan, benim ismim de İsmail. Bak güzelim.
Memnun oldum abi.
Hepimizin anası ağlıyor, ayrı ayrı ağlatıyorlar. Türk'ünün de, Kürdünün de, Sünnisinin de, Alevisinin de.
İşte kim ağlatıyor abi bunları?
Müesses nizam, kurulu nizam, faşist bir düzen kurulmuş kardeşim.
Mesela?
Mesela Türkiye'deki o üç, anayasada değişmez üçüncü madde var ya.
Hı hı.
Türkiye Cumhuriyeti üniter devlettir, başkent Ankara'dır.
Evet.
Otoriter, oligarşik, bürokratik düzendir.
Evet.
Tamam mı? Onun için işte bu hayat pahalılığının şeyini şey yaşıyoruz. Sonuç tabii o bak gelişmiş.
Bu mu oldu yani? Ha, Atatürk'ten gelme diyorsun yani.
Ya bırak şimdi Atatürk'ü falan karıştırma be kardeşim ya.
E niye abi diyorsun ki ana şey diyorsun ama madde diyorsun.
Niye tabuları hemen hemen öne sürüyorsun? Ata, Atatürk'ü de yani yaptığını doğrularını görüşeceğiz.
Atatürk bir Osmanlı subayıydı abi.
Bir şey değil ki.
Bu konu tartışılmaz bile. Şey, Atatürk'ü biz tartış, tartışmıyoruz. Konumuz ekonomi. Ekonomiyi düzelmesi için ne yapacağız? Allah'a yöneleceğiz. Başka çaremiz yok.
Allah mı yapıyor bu zamları?
Hayır canım, ne alakası var? Allah insanlara akıl vermiş ya.
Fetva verin. Sağ olasın abi.
Allah insanlara akıl vermiş. Çalışın diye. Ama bizim öküzler çalışmıyor. Ne yapacaksın? Bizim suçumuz mu? Ekonomi.
Nasıl düzelecek bu durum?
Ya bunun düzelmesi için abicim, bunun düzelmesi için tek bir sorun nedir biliyor musun?
Nelerin olması lazım?
İnsanların birbirlerine karşı dürüst olmasıdır.
Sadece insanlar, vatandaşlarda mı var bu dürüstlük problemi diye?
Dürüstlük programı bütün dünyada var. Yani kimse dürüst değil ki.
Ama bizim kadar da ekonomiden sıkıntısını çeken de yok.
Yok yok, dünyanın her yerinde var bu kriz. Bak ben gezgin bir insanım.
Kesinlikle var.
Ben geziyorum, çok ülkeyi geziyorum.
Nereden geliyorsun?
Dubai, Katar, Amerika, Avustralya, Paris, Berlin gibi yerlere çok gittim.
Ne zaman gittin?
Ne zaman mı gittim? Daha yeni geliyorum zaten ya.
En son. Nereden geliyorsun en son?
En son şu anda Bağcılar'dan geliyorum kanka. <laughs> Bu bir espriydi tabii değil mi?
Hmm. Tabii tabii. Nasıl düzelecek?
Ama ben genel olarak görsel olarak baktığım zaman bu bir gerçekti. Gerçekten dünyanın her yerinde kriz var.
Kesinlikle var ama dünyada belli başlı.
Bu kriz sadece Türkiye özel bir şey değil.
Bize özel, şu anlamda bize özel birazcık daha yüksek sanki. yüzde seksen enflasyon.
Ya tabii bu maalesef doğru. Bu neden kaynaklı? İslam düşmanları olduğu için, anladın mı? Bizi zaten Osmanlı döneminde de ekonomiden vurdular.
Bizde hiç öyle bir şey yoktu bundan bir iki sene öncesine.
Vardı vardı canım, nasıl yoktu?
Nerede vardı? Kim söylüyordu ekonomi kötüydü iki sene?
Aha ben vatandaş benim abi, çalışan benim. Adamlar diyor durumlar kötüdür, durumlar vahimdir. Bir bakıyorsun ki adamın cebinde yirmi milyarlık telefon abi.
Telefonla mı ölçer olduk artık ekonomi?
Her şey öyle oldu. Baktı biri geliyor diyor ki çıkar telefonu. Abi bu konu telefonla da ölçülmez. Yani zengin adamla fakir adamın durumu kendini belli eder. Yani ne yaparsak edelim, dürüst olduğumuz müddetçe her şey gelir ya. Kimse Allah'ın ismini kullanaraktan dini kullanmasın yani abi.
Bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanırdın?
Abi ben Hüdaparcıyım ama A K P ile M H P yandaşıyım.
Hüdaparcısın, A K P ile M H P yandaşısın.
Tabii şu anda benim bildiğim kadarıyla, tabii yani yanlışım varsa şimdi beni izleyenler olacaktır muhakkak.
Neden bu yandaş?
Benim bildiğim kadarıyla Hüdapar yani yeterli bir kitle sahip olamadığı için A K P'ye destek veriyor.
Doğru mu sence bu destekte?
Doğru, kesinlikle doğru.
Ekonomiden şikayet.
Yaşasın Ülkücüler Birliği. Ben ülkücüyüm abi.
Beri ben seni takip ediyorum. Bak denk geldi bak.
Evet abi, sana da sorayım o zaman.
Aylardan. <laughs> Neyi soruyorsun?
Ben ekonomiyi soruyorum abicim. Ekonomiden memnun musun?
Oo süper süper süper. Uçuyoruz uçuyoruz.
Gerçekten mi uçuyor?
Emekliyim, evimi sattım. Bu ekonomide zor durumda kaldım. Ameliyat oldum, evimi sattım.
Geçmiş olsun abicim.
Sağ olasın, karaciğer nakli oldum, evimi sattım.
Nasıl düzelecek abim bu durumlar? Evi de satmışsın ama alabileceğim mi, yerine koyabileceğim mi bir daha?
Nasıl mı düzelecek? Mümkün mü? Onu da yiyoruz yani, gün be gün yiyoruz. Gün Nasıl düzelecek?
Nasıl düzelecek peki abicim? Nelerin olması lazım?
Ne zaman bu hükümet giderse anca o zaman düzelir.
Peki bugün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanırdın?
Ben <laughs>
Ne oldu anne?
Sorma, hiç Allah kahretsin ablası.
Niye?
Rezil ettiler milleti. Gemi battı battı. Türkiye battı.
Bu değişim benim.
Nasıl düzelecek peki anne?
Battı.
Nelerin olması lazım?
Nasıl düzelecek?
Abim dedi ki değişim lazım dedi.
Nasıl, nasıl düzelecek? Bu hükümet gidecek, öbürü gelecek, güzel bir toparlamaya çalışacak. Şu ülkenin haline bak ablası ya. Ülkenin haline bak. Ülke battı, battı, battı. Kendi memleketinde yabancısın. Kendi memleketinde yabancısın. Rezillik, rezillik. üç bin dört bin liradan geçinilir mi ablam? Ha sen söyle. Bir yol parası olmuş ne kadar, bir ev kiraları bu kadar nasıl etsin millet?
Çok zor anne.
Çok zor yaşam, gerçek hayat çok zor. Biz önce bilmedik, tır şoförüydü. Hastalandı. İşte bereket versin ki ne çaresini bulduk ama neler çektik. Ha, ortam çok kötü. İlaca güç yetmiyor. Yani kiralar öyle, elektrik beş yüz lira elektrik gelmiş ablam. üç milyar emekli maaşına dört milyar da nasıl edersin? Siz
Peki anne kimin olması lazım sence? De abim değişim dedi, sen de bir değişimden yanasın ama hangi parti olmalı bugün bir seçim olsa? Siz hangi partiye oy verirdiniz?
hangi re rengimizi belli edek.
Kılıçdaroğlu diyorum.
Biz atadan dededen kanımız Atatürkçük.
Atatürkçüyük.
Atatürkçük, Atatürkçük. Ta biz çocukluğumuzdan Atatürk'le eğitilmişik. Hayatta AK Parti oy mu verik ablam? Bizi mahvettiler. Mahvettiler.
Peki annem çok teşekkür ederim.
Vermedik, vermekte. Oy vermedik şimdiye kadar onlara, vermekte.
İnşallah Allah da kısmet etmesin oraya oy vermeyi.
İnşallah.
İnşallah da gönderir kendini.
Vallahi çok memnun oldum seni
İnşallah.
Biz de memnun olduk efendim.
gördüğüme.
Çok teşekkür ederim.
Devamlı izliyorum çünkü.
Eşim devamlı izliyor ya o medyayı falan takip ediyor sizi. Onun için illaki döndü.
Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Kolay
Çok sağ olun.
Hayırlı
gelsin,
Size de iyi
işler.
kolay gelsin.
günler. Sağ olun. Merhabalar dileyelim.
Merhabalar, buyurun.
Ekonomiyi soracağım ama ekonomiden memnun musunuz?
Hayır.
Neden değiliz?
Neden benim? Her şey ateş pahası. Yani şimdi askere gideceğim salı günü. Her şey olmuş ateş pahası. Yani alışveriş yapacağım. Yani beş yüz altı yüz liraya diye tahmin ediyorum. Bir alışveriş yapmaya kalkıyorum. iki buçuk üç bin liradan başlıyor. Öyle yani.
Askeri o da e, asker için alıyorsun.
Tabii tabii yani hani şöyle ki hamdolsun kendi adıma konuşuyorum. Evet durumumuz Allah'a hamdolsun iyi ama ben iyi olmayanlar için düşünüyorum yani.
Nasıl düzelecek bu durumlar?
Yani bu durum nasıl düzelecek? Başımızdakilerin öncelikle gitmesi lazım. Yani artık işini bilen birinin gelmesi lazım. Yani işini yani öncelikle işini işi bilen biri gelirse yani tabii hemen düzelmez ama bir iki üç yılı var bu şeyin düzelmesi.
Değişim
Yani bir değişiklik olması lazım öncelikle. Ondan sonra Suriyelilerin gönderilmesi lazım. Yani göçmen öncelikle çok yanlış bir göçmen politikası uyguluyoruz. Yani Avrupa sağ olsun tüm akıllılarını aldı, tüm cahilleri bize bıraktı. Yani öncelikle başımızın değişmesi lazım. Ondan sonra göç, göçmen politikasının düzeltilmesi lazım. Öncelikle doktorları, doktorların yurt dışına gitmesiyle çok büyük şeyler kaybettik. Çünkü doktorlarımızı kaybettik. Mesela bu askerlik için bir aydır hastanelerde koşturuyorum. Doktor yok. Yani kimisi grevde, kimisi yurt dışına gitmiş. Maalesef doktorlar yok yani.
değişimden yanasın ama değişim olduğu zaman da her şey düzelir mi?
Ya yani hemen düzelmez, onu söyleyeyim tabii hemen düzelmez ama yani işi bilen birisi, yani isim vermek istemiyorum, işi bilen birisi gelirse, yani ekonomiden anlayan iyi biri gelirse böyle yani birlikte olursak ben bunu yenebileceğimizi düşünüyorum ama hemen düzelmez tabii, bunun iki üç yılı bulur.
Bugün bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanırdın?
Yani <laughs> AK Parti'den yana kullanmazdım, orası kesin. Yani benim babam da çok şey bir insandı yani Ümre'ye gitmiş gelmiş bir insan, o bile artık soğudu yani artık her şey diyor ateş pahası efendim.
Gerekçe ne? Soğuması için gerekçe ne?
Ya soğuması, her şeyin zamlanması. Mesela bir ben geçen sene dört yüz, üç yüz elli dört yüz liraya bir arabanın deposunu fulliyordunuz. E şu an bin üç yüz bin dört yüz liraya arabanın deposunu fulluyorsunuz. Mesela evde üç kişi yaşıyoruz. Bu ay on beş gün il dışındaydık. üç yüz on altı T elektrik faturası gelmiş. Nasıl oluyor anlamıyorum. Yani üç kişi yaşıyoruz. Belki iki hafta bir bulaşık makinesi, çamaşır makinesi çalışıyor. Çalıştığı halde üç yüz on altı T L fatura geliyorsa ben bunu hükümetten bilirim yani. Lanet olsun derim. Başka bir şey söylemem.
Ekonomiyi soracağım ama memnun musun?
Halimiz belli, görüyorsunuz ortada.